Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Abdullah Samet Başoğlu. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü YouTube videomda yine bir sohbet videosu olacak. Yine bir sohbet tadında vlog olacak sizlerle. Bugünkü sohbet konum ise arkadaşlar benim için önemli bir konu. Benim için gerçekten önemli bir konuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü sohbet konum ise arkadaşlar sinema üzerine olacak arkadaşlar. Sinema sektörü üzerine olacak. Evet arkadaşlar, ben sinemayı çok severim. Sinemaya gitmeyi de gerçekten çok seviyorum. Elimden geldiğince fırsat buldukça da sinemaya gidiyorum. Sinemada film izlemeyi seviyorum. Kolamı, mısırımı alıp gidip filmimi izliyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Sinemaya giden insanlar çok fazla yok. Hele ki bu pandemi süreci olduğundan bu yana, pandemiden dolayı da çok fazla gidenler yok. Yani giden sayısının çok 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 az olduğunu şu anda görüyorum. Çünkü pandemi de bunda etkili oluyor arkadaşlar. İnsanlar sinemaya pek fazla gitmez oldular. Ama ben sinemayı gerçekten çok seviyorum. Hele ki bir korku filmlerini evde değil de sinemada izlemeyi daha çok seviyorum. Tabii ki bu insanların zevkine göre değişen bir şey. Ya bir de benim yaşadığım şehir olan Karabük'te, bu küçük şehir olan Karabük'te pek bir şey yapamadığınızdan, gençler olarak pek vakit geçiremediğimizden, benim de çok fazla arkadaşım olmadığından arkadaşlar, yani bazı sebeplerden dolayı birçok arkadaşımla görüşmediğimden arkadaşlar, bu nedenlerden dolayı ben sinemaya gidiyorum. Sinemada güzel vakitler geçiriyorum, keyif alıyorum. Bugüne kadar gittiğim filmler arasında pişman olduğum çok nadirdir. Genelde gittiğim filmlerden keyif almışımdır, mutlu olmuşumdur. İyi ki de gitmişim demişimdir. Genel bazen şunu yaşadım. Gittiğim filmlerde filmin kaldırıldığını bazen gidiyorum. O film ya kalkıyor ya da saatinin daha geç olduğunu ya da ben saate yanlış bakıp yanlış gidiyorum. Ama diyorum ki boşa gitmiş olmayayım, gideyim diyorum. Bir film illa seçiyorum, gidiyorum arkadaşlar. Ama o filmlerde de genelde pişman olmadım. Mesela örnek Çınar Ağacı filmi. Benim isteyerek gittiğim bir film değildir ama gittiğime de pişman olmadığım bir filmdir. Şimdi internetlerin artmasıyla insanların neredeyse herkesin evinde bir internet olmasından dolayı sinema sektörü eski performansında değil. İnsanlar eskisi gibi sinemaya gitmiyorlar. Yani bu internetler çıktıktan sonra insanlar istediği filmi rahatça arayıp bulup izleyebiliyorlar. Hatta indirip izleyebiliyorlar. Ama sinemada izlemenin keyfi bambaşkadır. Sinemada film izlemenin mutluluğu, hazzı benim için bambaşkadır ve ben sinemaya gidiyorum ve gitmeye de devam edeceğim.
Daha çok sinemada korku filmi izlemeyi severim. Böyle cinli, büyülü, şeytanlı bu tarzda olan korku filmlerini izlemeyi gerçekten çok seviyorum. Severek de izliyorum arkadaşlar. Genellikle filmlere giderken ben mısırımı ve kolamı alır öyle giderim. Severim. Fırsat buldukça da giderim. Tabii ki sinemayı sevenler olabilir, sevmeyenler olabilir. Ben sevenler tarafındayım. Çünkü orada bazen bazı kişiler de şunu diyor. Sinemada keyif alamam, nasıl keyif alıyorsunuz diyorlar. Hani karanlık ortamda izliyorsun. Hani gülsen gülemezsin, ağlasan ağlayamazsın, bağırsan bağıramazsın, rahatça uzanıp izleyemezsin. Yani biri gelir yanına oturur, şapırdatarak yemek yer, şapırdatarak mısırını yer, şapırdatarak kolasını içer der. Nasıl orada zevk alıyorsun diyorlar ama ben zevk alıyorum. Keyif alıyorum, mutlu oluyorum. Tabii ki bu sizin görüşünüzdür. Bu da doğru. Bazı insanlar yaylanarak oturmak ister. Kahkahalar atmak, bağırıp çağırmak, işte ağlamak, coşmak, eğlenmek ister. O yüzden sinemadan keyif almayabilirler. Bu da normal ve doğaldır. Ama ben keyif alıyorum. Ve sinemada film izlemeyi sizlere de öneriyorum. Eskisi gibi şu anda sinemaya giden insanlar yok. Çünkü en son çıkan filmi bile çok kısa bir zaman sonrasında internetten rahatlıkla kolay bir şekilde bulup indirebiliyoruz. İndirebilmekteyiz. O yüzden insanlar sinemaya gitmeyi tercih etmiyorlar. Eskiden ailelerle gidilirdi. Aileler toplaşırdı bir hafta sonu sinemaya giderlerdi. Bir filmini izleyip gelirdi. Onlar için güzel bir gün geçmiş olurdu. Ama şimdi aileler bile evde buluyor filmini, açıyor, istediği gibi abur cuburunu alıyor, keyfini yapıyor, yemeğini yiyor, açıyor filmini izliyor. İstediği filmi istediği gibi bulabiliyor. İster yerli olsun, ister yabancı olsun. Evet, sinemada kolay kolay yabancı film izlemem. Genelde evde de ben yabancı film izlemem. Daha çok yerli filmleri, yerli sinema filmlerini tercih eder, onları izlerim. Arkadaşlar, severek izlerim. Ben yabancı filmlerden zevk almıyorum. Yerli filmlerden daha çok zevk alıyorum. Yerli filmler benim daha çok hoşuma gidiyor. Daha çok o filmlerden keyif alıyorum ve o filmleri izlerken mutlu oluyorum. Sinema kültürü bitti denecek kadar azaldı. Belki de ilerleyen senelerde sinema kültürü tümden bitebilir. Bakıyorum, tiyatro kültürü bittiğini görüyorum. Bitmek üzere olduğunu görüyorum.
Ne kadar çok yani sinemayı sevdiğim kadar tiyatroyu da severim. Fırsat buldukça tiyatroya da gitmek isterim. Giderim demiyorum arkadaşlar. Gitmek isterim ama bizim yaşadığımız Karabük'te çok fazla tiyatro filmi gösterime girmediği için çok fazla sinema filmleri kadar tiyatro filmleri gösterilmediği için, tiyatro filmleri oynatılmadığı için o filmleri izlemeye gidemiyorum. Yani oynatılsa gitmek isterim. Tiyatro filmleri, tiyatrodaki oyunları da sinema filmleri kadar severim ve onları izlerken de keyif alırım. Benim için bir değişiklik oluyor arkadaşlar. Kimileri sevebilir, kimileri sevmeyebilir. Bu herkesin kendi görüşüdür. Yani renkler ve zevkler tartışılmaz. Ben sinemayı seviyorum diye sen sevmek zorunda değilsin. Veyahut sen sinemayı sevmiyorsun diye ben de sevmemek zorunda değilim. Kimileri sinemada izlerken rahatça izleyebilir, kimileri sinemada film izlerken keyif alamayabilir arkadaşlar. Genelde sevgililer sinemaya son zamanlarda çok gitmeye başladı. Ailelerden çok sevgililerin gittiğini görüyoruz. Sevgililer bir film izlerken, o filmi izlerken orada keyif alıyorlar. Yani daha çok sevgililerin gittiğini görüyoruz. Yine ailelerde geliyor ama az. Eskiden aileler daha çok sinemaya giderlerdi. Daha çok sinemada film izlerlerdi. Yani sinema sektörünün bitmesini istemem. Çünkü sinemayı seven birisi olarak, sinemada film izlerken keyif alan birisi olarak sinema sektörünün asla ve asla bitmesini istemem arkadaşlar. Tabii ki sinema sektörünün bitmeye yakın olduğunu görmekteyim. Ama yine de ben elimden geldiğince sinemalar kapanana kadar ben elimden geldiğince filmlere gideceğim. Filmleri sinemada izleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda sinema sektöründen bahsetmek istedim. Çünkü sinema benim için çok önemli. Sinema benim için, bende sinemanın yeri çok değerli. Sinemada film izlemeyi çok seven birisi olarak bugün biraz sinema sektöründen, sinema kültüründen bahsetmeye başladım. Bu internetler sinema kültürünü, sinema sektörünü bitirmeye çalışıyor arkadaşlar. Bitirdi gibi bir şey oldu. Çünkü sinemada para veriyorsunuz, bir yol gidiyorsunuz, yoruluyorsunuz. Ama evinizde her şey bedava. Sinema yürümüyorsunuz, yorulmuyorsunuz, vaktiniz boşa gitmemiş oluyor, evdesiniz ve bedava izliyorsunuz. Filme bilet parası vermiyorsunuz. Belki de abur cuburlarınız, belki de yemekleriniz bedavaya geliyor. O yüzden insanlar sinemaya pek gitmek istemiyorlar arkadaşlar. Ama ben yine de gideceğim. Evet, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Bugünkü videomda dediğim gibi sinema sektörü, sinema kültürü üzerineydi. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı sonuna kadar izleyip beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atıp yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Güle güle. Bay bay. Görüşürüz.